Herkese selam arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Laptop Tycoon'a devam ediyoruz. Geçen bölüm masanızda ilk bilgisayarımızı yapmıştık. Bayağı da bir para da yine bir para kazanmıştık. Bugün işlemci mi diyeceğiz? Aylık giderlerimiz oldu. Ve işlemci editörden işlemci adı, işlemci serisi adı diyerek ilk işlemcimizi oluşturacağız. İşlemci YLMZ 1. İşlemci serisi, işlemci adı YLMZ 1 mi olsun? YL 1 yapalım. İşlemci serisi YLMZ 1000. Böyle bir şey olsun. Bir yanda kalk uydum gitti aklımdan. <laughs> Bunu 64 yapabilir miyim? Çekirdek sayısını 8 yapabilirim. Oo, 8 çekirdek. 1.5. Bunu hepsini değiştirebilir miyiz? En yüksek hangisi olsun bak. Geçen masanız teknoloji bayağı tırttı bizim. İşlemci, yazı tipi. Bu iyiymiş. Büyük olsun. Bu da böyle olsun. Bu da böyle olsun. Metin rengini şöyle siyah güzel oldu. Sıradakine geçelim. Böyle güzel oldu ha bu. İşletme lisansı, özel lisans. İşletme lisansını işlemcilerinizi başkalarına satma hakkı verir. İşlemciniz bir nevi popüler ise işlemcilerinizin araç satışından gelir edebilirsiniz. İşlemciniz para biraz popüler sahipse işlemcilerin satışından gelir edebilirsiniz. İkisi öne düşür. Özel lisans oluşturulan işlemci yalnızca şirketine erişim sağlar. Dizüstü bilgisayarlarınızı benzersiz kılar ve dizüstü bilgisayar satışlarını arttırır. Bence bu olsun ilk. İlki bize ait olsun. İlk işlemci bizim olsun yani. Sonra yapıp satar işlemci. Önemli değil. İlk işlemci bizim olsun. Daha iyi ya, sadece bizde olmuş olur işlemci. Hadi hemen yapalım, başlasın bakalım. Of. Bayağı iyi. Arkadaşlar bu biraz azalsın, biraz az kaldığı zaman düşüyor zaten herhalde. Sıfıra düşünce muhtemelen düzelecek. Ona yakın hemen ben hemen geri döneceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bu biraz azaldı. Ben de dedim ki o sıra hem biraz vakit geçmiş oldu ve kestim oraları. Ben dedim ki şu araştırmalardan 58 var hazır. Biraz bir şeyler araştıralım. Dış özelliklerle ilgili bir şeyler yapalım bence. Mesela. Boya falan dizüstü renkleri. Alalım bundan bir tane. Bu ne? Şunu olsun. Bu çok pahalıymış. Bu pahalıymış. Şu olsun, özel tasarım diyor.
Başka da alabileceğimiz bir şey yok henüz. Bunları bir alalım. Alalım, belki bilgisayarımızı daha güzelleştiririz hem de. Teknolojimize belki, çünkü ha, keşke ekran kartına biraz yatırım yapsak ya. Ya tüh. Unuttum bak. Ekran kartına biraz yatırım yapsak iyi olurdu. Researching diyor, araştırılıyor. Yaptığımız araştırmalar yapılıyor şu an. Artıyor orası. Biraz artsın arkadaşlar. Olmadı. Ondan da şey yaparız. Adı nedir? Ekran kartının geliştirmesini yaparız. Ekran kartının geliştirmesi iyi olur çünkü yapsak iyi olur bence yani. Ekran kartımız da gelişmiş. İşlemcimiz kendi işlemcimiz olur. Ekran kartını zaten kendimiz yapamıyoruz bildiğim kadarıyla. Kendi işletim sistemi şu an yapamayız. Çünkü bunu araştırma yapıyor. İzin vermeyecek bu zaten. Olmadı şu biraz artsın bir ekran kartını. Bakalım ekran kartlarına araştırması ne kadar nasıl yapılıyormuş. Yapabiliyor muyuz daha doğrusu şu an. Ne bu? Bu muydu? Yok bu değil. Bu işlemci. He, ekran kartı. İkinci seviye yapamıyoruz. Yapamıyoruz şu an. Çekirdek sayısı. İşlemciyi mi arttırsak ekran kartı mı? RAM'i 3. seviye yap, ikinci seviyede zaten. Bu da birinci, ikinci seviyeye getirmişiz. Almışız. Bunu almamışız. Bunu yapalım. Ekran kartı böyle ikinci seviyeye çıkaralım mı? Çıkaramıyoruz ki. Bunlar ne? Oo, bunlar ambalaj. Ses. Şu neydi? Hoparlör kanalları. Olmadı onları da alırız ya. Bu ne? Ha, buna da alabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Oo, bayağı iyi. Ne ekleyelim biliyor musunuz? Dergiler, elektronik billboardlar, siber spor, posterler, radyo, spor, televizyon. Televizyona verelim. Bir tane televizyonda bir reklamımız olsun. Televizyonda da reklamımız olsun. Televizyonda ne eksiğimiz var? Televizyonda da olsun. Ne yapsa herkes yapıyor televizyonda. Biz de yapalım televizyon. Fark etmez. Aylık maliyetler yine gitti. 73 kaldı. 8 oldu araştırma. O bir 10, 15-20 falan olursa çok iyi olur aslında. Yeni çalışanlara bakalım mı? Yeni çalışan gelmiş mi acaba? Yeni çalışan gelmişse bu da biz kötü olanları kovarız. Tasarım, teknoloji diyor bak. Çok iyiymiş ikisine de ha. Oo, bayağı, bayağı iyiymiş ya. İşte kötü olan bir tane yok mu? İşte dandik bayağı kötü olan biri varsa onu kovalım ya. Bu çalışanlara bakalım. Ha. Bunun tasarımı iyiymiş bu ablamın. Bunun hepsi orta. Bunun da tasarımı iyiymiş. Tasarım iyi.
Şu ikinci ablamı, bu ablamı mı çıkarsam işten, sondakini mi? Bunu çıkaracağım işten, bunu çok kötü bu. Şimdi teknolojiyle tasarım ikisi de iyi olan biri lazım. Oo, bunun tasarım bayağı iyiymiş de teknolojisi kötü. Bunun da kötü. Tasarımı teknoloji tırt. Tasarım iki, bu bayağı hepsinde kötü. Bütün bize iş almışız. Bu da kötü. Bakın bize işte çalışıyor. Bu da bize çalışıyor. Ya bunu biz niye iş almışız? Bunun teknolojisi berbat ama tasarımı çok iyi. Bize teknolojisi iyi olan bir şey biri lazım. Ne de o teknoloji iyi olan adam? O ne alayım işe? Ben bu adamı alırım işe kardeş. Bir de bunu işe alalım. Deneyelim. Hangisi tutarsa artık ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Hangisi tutarsa artık onu işe alacağız. Bu ne? Taraftarlar sıfır. Sıfırı nasıl ekledin lan burada? Neyse şu araştırma puanı biraz da artsın. Yalnız mutlu aranlar şu bilgiden mi? Nereydi o? İşlemci. Haberlere bakalım. Kim ne yapmış? Hemen bir görelim. Haberler. Yamana şirketi yeni hoparlör olan R5'i yayınladı. Yeni 3 boyutlu ses. O bu hoparlör Marshall şirketi hoparlör yayınlamış. Radeon şirketi ekran kartı yayınlamış. Güzel. Asus da ekran kartı yayınlamış. Güzel. Hoparlörle ekran kartı yayınlamış ikisi de. Güzel. Şu işlemci biteydi bununla bir bilgisayar yapardık ama işlemci bitmiyor. İşlemci biter inşallah. Bilgi diyelim, diğer firmalara bakalım mı? Kim ne yapmış, ne para kazanmış acaba diye. Bir gün inşallah biz de bu listeye gireriz ha. Düşünsenize Apple'a kafa tutuyormuş bir ara. Ha bu bizim şey ya, pardon. O ofis kirası, pazarlama harcanan bu, şirket değeri bu, çalışanların maaşları bu, şirket. 153 gündür, 154 gündür işte çalışıyormuş. Vay işletim sistemi falan hiç, onu geliştirebiliriz. İşletim sistemi alsak işletim sistemi geliştiririz. Aslında mantıklı da. Araştırma puanımız yetiyor mu? Bakalım. İşletim sistemi bakalım, işletim sistemi geliştirmeyi açalım. Nereden açıyorsak onu da. Bu ne? Burada değil. İşlemci oluşturma. İncelenen diyor.
Ha biz işlemci oluşturacağız, sistemi oluşturacağız. Pardon. Yanlış oldu. İsmi oluştur. Akü micro Face ID'ye gerek yok. Paketleme geç, hoparlörü geç. Ofisi geliştirmemize gerek yok şu an. Buraya da gerek yok. Lan biz neden yapacağız onu ya? Allah Allah. Biz onu acaba neden yapacağız? Bilmiyorum ki hiç. Vallahi bak onu hiçbir fikrim yok o konuda. Bir özel tasarım alalım. Bu sefer bilgisayarımız biraz değişik olsun. Bu sefer bilgisayar biraz değişik olsun. Araştırılsın. Arkadaşlar şu bitince ben geri geleyim mi? Beklemeyelim. Hem de zamanla kazanırız. Direkt bilgisayar yaparız bu bölümde olmadı yetişirsek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar işlemci bitti. Gördüğünüz üzere. YL1 YLMZ 1000 geliştirilmesi tamamlandı diyor. Okey diyelim. Şimdi kendi işlemcimizi hemen bir dizüstü bilgisayar oluşturalım. Kendi işlemcimizi kullanacağız ama. İnşallah. Bu sefer bilgisayardan çok büyük kar edeceğimizi düşünüyorum inşallah yani. Bu seferkinde YLMZ tire yanlış yaptık. Tire 2 dizüstü bilgisayar oluştur. Hadi bakalım. Hemencecik şöyle. Bu ekran çok siyah kalıyor. Hop. Geldik. Şimdi dizüstü genişliği geniş, yüksek, ince, ekran genişliği geniş. Bunların hepsini ekle ya. Güzel. Kameranın konumu bu sefer değişik olsun. Sağda olsun bu sefer aynı. Açma konnektörü geniş olsun. Dokunmatik fare genişliğine bakalım. Şuradan bakıyorduk herhalde. Geniş olsun. Yüksek olsun. Üst köşeler. Bunları bu sefer ekleyelim mi? Ekleyelim. Güzel oldu be. Bu ne? Ekran köşeleri üst. Ha, şu ekran kısmını biraz daha yükseltçi olsun. Alt tarafta aynı şekilde yap. Burası tamam. Şimdi renk kısmına geldik. Güzel. Diğerini gri gibi bir şey yapmıyordu bu sefer. Bu neymiş? Ha, iki renk mi ekleyebiliyoruz artık? Oo, şimdi bu ilk rengi nereye ekliyor acaba? Ha, şöyle güzel oldu.
Ne oldu şimdi bu? Aynı renkler yapınca ne oluyor? Neresi aynı o renk oluyor da neresi o renk oluyor? Hepsi beyaz oldu şimdi bunun. Ama çok güzel oldu mu? Bence güzel oldu. Ben beğendim. Bence güzel. Logo ekleyelim. Logonun şeffaflığını arttır. Logo aydınlatma falan, logomun falan bir şey de yapamıyoruz. Parmak izi tarayıcısı olsun. Şimdi buradan mı görebileceğiz ancak? Bu yine alt tarafta olsun. Böyle olsun. Bu daha güzelmiş. Yeni aldığımız herhalde o. Özel tasarım diyor. Bak bu daha güzel. O efsane oldu lan. Çok mu şey oldu? Şöyle olsun ya. Full olsun, boş ver. Bunları henüz açmadık. Onu da açacağız inşallah ileride. Şimdilik açamıyoruz. Puanımız yok. Paramız da olabilir diyebiliriz. Yok lan, burayı yaptık. Şurası. Yanlış oldu. Yalnız logoyu keşke logomun dediği logo mu kendimiz mi ekliyoruz? Ekran IPS HD birinci IPS geri mi dönüyor? Ben anlamadım ki. Hep IPS yapıyoruz. Geri dönüyor. 120 S. Tamam şimdi şimdi önemli kısma geldi. Kendi işlemcimiz. Asıl önemli o kısım burası. Kendi işlemcimizi ekleyebiliyorsak çok güzel olacak şimdi. Bunu da geç, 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 geç. Heh, My GPU. Oo, güzel. RAM'i 2 GB, 4 GB yapabiliyorum artık. 28 SSD ekleyemiyorum. Olsun. Ha, ekleyebildim SSD. Güzel. Ekran kartı MSI olsun. GT30 2 GB, çekirdek sayısı 2. Efsane oldu yalnız ha. Güzel oldu. MSI'nin de ekran kartı güzel oldu ha. Bence güzel. İşletim sistemi ekleyelim. Windows olsun. 45 Watt. Bunları ekleyemiyoruz zaten. Şu olsun, ekle bunları. Buna da ekle hepsini. Ne kadar fazla özellik o kadar fazla iyi. Hoparlör yine Yamana mı eklesek?
O zaman şu JDL'in en iyisi bu. Bunun en iyisine kadar oluyor. Bunun en iyisi olsun. Güzel. Ses işte. Şimdi depolama. Yok, paketleme, pardon, depolama değil. Paketleme. 705 dolar oldu bu. Ambalaj uzunluğu uzun olmasın. Yüksek olsun, ince olsun. Paketin rengi bu olsun. Bunları da değiştirelim. Okey diyelim. Bilgisayarımız yapılsın. Hadi bakalım. İnşallah. Maliyet 710. Fiyat 1900, en fazla ne kadar satabiliyoruz? 1146. Şöyle olsun. 1144. Niye bilmiyorum ama öyle yapasım geldi. <laughs> Hop, hemen yapılsın bilgisayar. Hop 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 hop. Lay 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 lay. Tasarım, teknoloji, hatalar yüksek. İnşallah hatalar sefer az olur be. Mesela çok fazla kalmış hatalar. O tasarım sefer aldı başını gidecek ha. Hop, şunu kaçırma. Tasarım çok yapıyoruz, teknolojiyi çok kötü yapıyoruz ya. Hadi oğlum. Arkadaşlar bu bilgisayar %100'e yakın olduğu zaman ben geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti bilgisayarımız. Şöyle ikisini de yeni rekor yaptık ama hatalar yine fazla. 91'de kaldı. İnşallah bu sefer güzel olur. Hatalar çok fazla yine. 65.000 kopya diyor. Biz bunu bu sefer daha riskli alıp 70.000 kopya yapalım mı? Sunmadan geçen bölüm biliyoruz. 50.000 para gidecek. 50.000 5.000'den buna 55 milyon. Dizüstü bilgisayar oluştu diyelim.
Evet, Yılmaz Ayşe yeniden sunar. YLMZ ikinci nesil. <laughs> Ekran Tiny HD Plus 120 Hz. İşlemci YL1 YLMZ 1000 RAM 4 GB 28 GB SSD 2 işle çekirdekli. Ekran kartı MSI GTX 30 2 GB DDR1. Ve ekran kartını geliştirmemiz lazım. Ekran kartını da geliştirirsek biraz bir şeyler yapabiliriz en azından. Bir de bizim işçiler çok birbirine uyum çalışmıyor ya. Onları da değiştirmemiz lazım. 45 watt batarya. Onları da değiştirsek bir şeyler olur. Kendine geldi sonunda. Evet, kendine geldi. Düzeldi. Bilmiyorum, bir dondu oyun. Dynamics Yamana R5. Bu da ses sistemi. Ve fiyat kısmına gelirsek. Fiyatı da 1300, 1144, 1300, 1344 diyecektim. 1144 dolar. Gayet iyi parası yani. Çok beyaz ekran. Ne oldu belli olmayan. Çok ısınıyor ama genel olarak kötü değil. Oyunculara tavsiye etmiyorum. Güzel, kendime iş için aldım. 600'ler aldık bu sefer. Yine 6 aldık. Oyunculara tavsiye tabi etmez. Oyunculara tavsiye edecek bilgisayar değil ki. Dandik dandik bir şey. İşlemcisi bir tek. Ekran kartı dandik. 55.000'den üzeri yaparsak hemen şuradan pazarlama diyelim. Reklam verelim birkaç yere. Buna böyle kenara kaydar mıymış? Neyse. Billboardlar, blogçular. Okey. Pazarlama kısmı neyse ekrana sığmıyor bir tek. <laughs> Pazarlama kısmı ekrana sığmıyor. 55.000 ile yukarı yaparsak kâra geçeriz. İnşallah yani. Hadi bakalım inşallah 55.000'den yukarı. Bu taraftarlarımız artıyor. 110, 104, 110, 119. 119 yeni taraftar geldi.
14 milyon. 15 milyon. 16 milyon. 17 milyon. 18 milyon. 19 milyon. 20 milyon. 21 milyon. 22 milyon. 22,5 milyon. 23. 20 bin kopya sattık. 24 milyon. 25 milyon. 26 milyon. 27 milyon. 27 milyon 900. 28 milyon. 29 milyon. 30 milyon. 31 milyon. 32 milyon. Az kaldı. Hadi az kaldı. 22 milyon daha sattık mı tamamdır. Ama bu sefer geçen seferden yine daha iyi satıyoruz sanki. 36, 37, 38 milyon. 39 milyon olduk mu? 39 milyon. Hadi var mı? 40 var mı? 40. 40 milyon. 41 var mı? 42 var mı? 42. 42 var. 43 var mı? 43. 43 de var. 44 var mı? 44. 44 de var. 45 var mı? 45. 46 var mı? 46. 47. 47 var mı? 47 ve son 48. 48. 49. 49. 49. 49. 50. 50, 50, 50, 50, 50, 51, 51, 52. 52 var mı? 52. 52 var mı? 52. 52, 53 var mı? 53. 53 var. 54 var mı? 54, 54. Hadi 60'a yakın bir şey ol bari. 60, 60 var mı? 60. 60'a yakın bir şey olmaz mısın ya? 56 diyor. 57 diyor. 58. 58 700. 58 700. 51.312 kopya satıldı. 58.700 sat, iyi, 58 milyon 700 bin. 82 milyon paramız oldu, bütçemiz oldu. Şimdi ben asıl yapmak istediğim bir şey var. Şu çalışanlar. Neden hataları azaltamıyorlar? Teknoloji şey yükseldi, hatalar neden azalmıyor? Şimdi kötü olanları bir işten çıkaralım. Bunu tam işten kovmuştuk. Bunu bir çıkart işte. Kötü bu. Bunda tasarımı iyi. Ben hep tasarımı iyi olan almışım maşallah. Bunu da işten çıkart. Şimdi bizim çalışanlardan tasarım, bunun tasarımı iyi. Ve bunun tasarımı iyi. Bize şimdi teknolojisi mükemmel olan, lan bu ne oldu buna? <laughs> Teknolojisi mükemmel olan adamlar lazım. O bayağı seçenek var abi bu sefer. Bunun teknolojisi biraz iyi. Olabilir. Bu çok berbat. Şuraya ne oldu lan? Bu bozuldu bu. Evet, şurası olması lazım. Bunda teknoloji kötü. Bizim kovduğumuz zaten. Teknoloji diğerleri gibi biraz tavan olacak bir adam lazım bana. Şu en baştaki adam mıydı? Tasarımı, teknolojisi olan. Değil. Bunda takım tasarımı çok kötü. Teknoloji bu adam mı? Victor Koch. Bunda tasarımı iyi. Teknolojisi yok. Bunda teknoloji, takım teknolojisi çok kötü ya. Şunu bir işe alalım. Şunu işe alalım bakalım. Şimdi tasarım konusunda iyiyiz. Teknolojide işte. Şu an bakalım teknoloji bu sefer, bir dahaki sefere bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Kendi işlemcimizi yapmış olduk. Kendi işlemcimizi ilk bilgisayarımıza çıkardık. Daha ne olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.